Arkadaşlar herkese merhaba. Ege ve Köyleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine sizler için çok güzel bir yerdeyiz. Kuzey Ege'nin incisi olan Dikili'den sesleniyorum size. Burada on beş dönümlük bir tarla satılık arkadaşlar. Seraların bulunduğu bölgede gerçekten verimli topraklara sahip olan ve Avrupa'nın en büyük seralarına sahip olan bölgeden sesleniyorum size. Burası gerçekten çok kıymetli arkadaşlar. Ee, toprağı gerçekten çok kıymetli ve çok değerli. on beş dönüm olan bu tarla arkadaşlar satılık şu an. Mal sahibi artık ilgilenemediği için sattığını söyledi. Elektrik su sorunu yok arkadaşlar. Hemen elektrik panosu, her şeyi var. Suyu var, kuyusu, her şeyiyle gerçekten yaşayabileceğiniz, huzurla yaşayabileceğiniz e, bir yer burası. Kocaoba mevkii arkadaşlar burası. Dikili Kocaoba mevkiinden sesleniyorum. Seraların olduğu bölge arkadaşlar. İçine bağ evinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmadan. Ekebilirsiniz, dikebilirsiniz, yatırımlık alabilirsiniz. Abartı söylüyorum, gerçekten çok kıymetli. Ve her zaman söylediğim gibi ederi ve değeri belli olan yerleri sizlerle hep paylaşıyorum. Burası da onlardan birisi arkadaşlar. Buranın gerçek rakamı on beş dönüm tarlanın fiyatı on iki milyon fiyat isteniyor arkadaşlar. Gerçekten kaçırılmayacak bir rakam bu. Çünkü bir daha bu tarz yerleri bulabilmekte, bu fiyatları bulabilmekte gerçekten çok zorluklar çekeceğiz. İnanın her şeyin ederi ve değeri yükselirken o yüzden bu tarz yerler kaçırılmayacak fırsat. Bunları değerlendirin arkadaşlar. Fiyatını ender verdiğim yerlerden yine burası. Gerçekten yani bunu samimiyetle söylüyorum. Çünkü bulabilme şansınız artık bu rakamlara çok zor. Ülkemizin gelmiş olduğu ekonomik durumlardan dolayı her geçen gün her şeyin fiyatı yükseliyor. Haliyle bu tarz yerlerin de fiyatları değişiyor. Bunları ben kendim yapmıyorum arkadaşlar. Zaten bunu sizler de biliyorsunuz. Özellikle takipçilerim bunları çok iyi biliyor. Benim buradaki amacım sizlere yardımcı olmak. Bu hayali kuran, işte bir köye yerleşeyim, burada işte doğal yaşayayım diyen insanlara özellikle bu videoları yapıyorum. Buraya gerçekten çok güzel bir ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Bağ evi. Ekebilirsiniz, dikebilirsiniz. Zeytin buralarda çok verimli ama genel olarak seracılık yapılıyor. Ve e, Türkiye'de seracılık üzerine, örtülü tarım üzerine serbest bölge seçildi burası. Bunu da samimiyetle söylüyorum. Kendinizi araştırabilirsiniz. Buralar çok kıymetli arkadaşlar. Buraları gerçekten değerlendirin. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Telefonumu aleni bir şekilde paylaşıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten kaçırılmayacak kupon niteliğinde bir yerden bahsediyorum size. Sizlerden ricam, bu yine söylüyorum, iki puan yine kredim var arkadaşlar. Pazarlık konusunda yine sizlere yardımcı olacağım. Her zaman alanın yanındayım. Her zaman bu böyle olacak. Hiçbir beklenti, menfaat beklemeden bu tarz videoları yapıyorum. Sizlerden ricam videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.